Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarif değil de misafirlerime hazırladığım kahvaltı sofrasının detaylarını sizinle paylaşıyor olacağım. Öncelikle masamdan başlıyorum. Masamı hazırladım ve mutfağa geçtim. Böreği sizinle paylaşıyorum ama böreği akşamdan hazırladım. Bu böreği akşamdan hazırlayınca daha güzel oluyor. Patatesli börek yaptım hamur işi olarak. Patatesli börek ve poğaça yaptım. Misafirlerim kahvaltıya geleceği zaman çok fazla baktım, araştırdım, kahvaltı masalarına baktım. Neyi neyle yaparsam daha uyumlu olur, işte hamur işi hangisi olsun, ne olsun, kaç çeşit olsun gibi gibi çok fazla baktım ama bulamadım. O yüzden bulamayınca ben de sizinle hazırladığım sofrayı paylaşmak istedim ki size de fikir olsun. Çünkü zorlanıyoruz. Ben zorlandım. O yüzden sizinle de paylaşayım dedim. Böreklerim bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi çok lezzetli oldu ve altına yağlı kağıt serdim. Bu şekilde böreklerimi servis ettim. Daha sonra tepsiye geçtim. Kızartma yapmadım ağır olur diye. Kızartma yerine patates, biber, domates ve mantarlarımı fırınladım. Yağ ve tuz serperek fırınladım. Baharat eklemedim ki kızartma tarzında olsun. Daha sonra yeşillik tabağıma geçtim. Yeşilliklerimi doğradım. Ortasına renk olsun diye peynir ekleyip domates ve narla renk kattım ve süsledim. Bence çok güzel oldu. Peynir tabağımı hazırlıyorum. Peynir tabağımda bu şekilde fümeyi ve salamla renk kattım. Daha sonra da baby domatesler ekleyip o şekilde renk kattım. Çeşit çeşit peynirle peynir tabağı hazırlamış oluyoruz zaten. Bence bu da çok güzel oldu. Hindi fümeyi ne şekilde hazırlıyorum onu da sizinle paylaşayım. Üçgen katlayıp daha sonra kürdan yardımıyla sabitledim. Peynir tabağım da bu şekilde oldu. Peynir tabağımı hazırladıktan sonra hemen poğaçalarıma geçtim. Benim sayfamda pratik poğaça tarifi var. Onları da yapabilirsiniz ama ben sakallı poğaça yapmayı tercih ettim. Yani toplamda mıhlamayla birlikte 3 çeşit hamur işi oldu soframda. Mıhlamayı da yapıp hemen sofra hazırlığına geçtim. Bu arada mıhlama tarifi de YouTube kanalımda var. Oradan bakabilirsiniz. Sofram da bu şekilde oldu. Bence çok güzel görünüyor. Sizce nasıl görünüyor? Yorum kısmına yazın ya da masamda eksik var mı, neler olabilirdi gibi gibi yazarsanız hepimize fikir olmuş olur en azından. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere ve bu tür videolarımı beğendiyseniz de yorum kısmına yazın. Bu tür videoların devamı da gelsin diye. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.